Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusu başladı değerli izleyenler. Şu an için 4 numaralı Compiler grubun 2 boy kadar gerisinde. Liderliği 3 numaralı Yıldızhan aldı. Yıldızhan'ın 2 boy kadar peşine 1 numaralı Silver Cloud geliyor. Daha sonra 2 numaralı Hamaset üçüncülükte. 5 numaralı Golden Ruler dışta dördüncülüğe hamle yaptı. Daha sonra Honorable önlere gelmeye çalışıyor. Bariyer dibine yakın 9 numaralı Jennifer. 3 boy geride 6 numaralı Eğil Ateşi. Daha sonra King Fury içeride, dışında 4 numaralı Compiler var. 3 numaralı Yıldızhan liderliğini son 800'e taşımak üzere. 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Silver Cloud takipte onu. 2 boy kadar geride 2 numaralı Hamaset ve onun dışında 5 numaralı Golden Ruler var. Bunların 3 boy gerisinde 9 numaralı Jennifer, dışında 7 numaralı Honorable. Daha sonra 4 numaralı Compiler, içinde 6 numaralı Eğil Ateşi. Daha sonra King Fury sırasıyla safkanlar son düzlüğe çıkıyor. 3 numaralı Yıldızhan koşuda lider, fark 3 boy. İkincilikteki safkan King Fury, Silver Cloud rakibini yakalamaya çalışıyor. İçeri ise 9 numaralı Jennifer dalıyor. Hamaset'le birlikte en dışarıda Compiler geliyor. 3 numaralı Yıldızhan koşuda lider. İçeriden 9 numaralı Jennifer'ın, dışarıdan 1 numaralı Silver Cloud'un gayretleri var. Son 200 geçiliyor. 3 numaralı Yıldızhan rakiplerine direnmeye çalışıyor. İçeriden 9 numaralı Jennifer güçlü geliyor. Bakalım Yıldızhan'ı yakalayabilecek mi? Yıldızhan koşuda lider. Jennifer geliyor. Yıldızhan önde. Jennifer geliyor. Silver Cloud geliyor. Compiler geliyor. Jennifer ve dışarıdan Silver Cloud geliyor. Son metrelerde 3 numaralı Yıldızhan iki safkan birlikte yakaladı. 9 numaralı Jennifer ve 1 numaralı Silver Cloud bu safkanlar. Bu üç safkan arasındaki birincilik aynada sonuçlandı. 4 numaralı Compiler koşuda dördüncü oldu. 2 numaralı Hamaset koşunun beşincisi oldu. Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusunda son metreler önde geçti Yıldızhan. Sonlarda güçlü geldi. Dıştan 1 numaralı Silver Cloud, içeridense 9 numaralı Jennifer. Bakalım hangisi kazandı?